BlackBerry Gen T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Kurnaz. Sizlere bu videoda jad uzantılı dosyalarınızı BlackBerry cihazınıza nasıl atılacağı hakkında bilgi vereceğiz. jad dosyaları normalde bildiğiniz gibi ya da jar dosyaları telefonumuzun e, tarayıcısından giriş yapılarak indirilebiliyor ve direkt olarak telefonumuza aktarabiliyoruz. Ancak az önce e, sitede gezinirken dikkatimi bir uygulama çekti. Bu uygulama şu. Ee, bir üyemiz, Ercünt adlı üyemiz, tabii kendisine öncelikle teşekkür ediyoruz bu uygulamayı bizimle paylaştığı için. Tema uygulamasını paylaşmış BlackBerry seksen dokuz çift sıfır için. Ee, bu temayı indirmek istediğim zaman e, şu mavi yazan yeri seçmiştim ben. Mavi yazan yerde başlat menüsünün üzerinde gördüğünüz gibi berryosfiles nokta com diye uzanan bir e, uzantı var ve sonu jad'la bitiyor. Bu uzantıyı tele, bilgisayarıma indirdiğim zaman direkt olarak telefona aktaramıyorum. Bunu kesinlikle BlackBerry'nin kendi tarayıcısından yapmam gerekli. Ancak ben bilgisayardan atmak istiyorsam bunu farklı bir uygulama yapmam gerekli. Bu uygulama da şöyle olacak. Ee, BlackBerry cihazları jad dosyalarını tek başına görmüyor. Bununla birlikte C O D dosyaları da olmalı yanında. Biz de şimdi jad dosyasına C O D dosyaları ekleyeceğiz. C O D dosyalarının eklenmesi ise Autoloader adlı bir programla gerçekleşiyor. Şu an benim masaüstümde üzerine tıkladığım yer Autoloader programı. Bu Autoloader programını isterseniz siz de bizim sitemizden indirebilirsiniz. Bu şekilde olacak. BlackBerry Teknik Forumlarının altında yardımcı programlar diye bir konu başlığı var. Buraya tıkladığımızda daha önce Hicazi kırk beş adlı üyemizin açmış olduğu Auto Download bilgisayara indirme menüsü var. Buraya girdiğimizde Autoloader R A R uzantılı olarak mevcut. Bu çok küçük programı indirdiğinizde masa üstünüzde göreceksiniz ve programı şimdi açıyoruz. Bu programı açtığımızda bizden bir link istiyor. Bu link de şöyle bir link. Maviye bastığımdaki çıkan linki indiriyorum şimdi. İndirdikten sonra bunun adresini bulmam gerekli. Adres şu. Adresi buradan kopyalıyorum ve programın istediği yere yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra tabi burada iki tane H T T P var. Buradaki fazlalığı siliyorum. Download'a bastığım zaman C O D dosyalarını şu anda gördüğünüz gibi buluyor. jad dosyalarının C O D uzantıları bu şekilde bulunuyor. Bunu bulduktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıktı ve jad dosyasının yanında C O D dosyalarında mevcut olduğunu görüyoruz. Bu pencereyi şimdilik aşağı alıyoruz ve bu uygulamayı da kapatıyoruz. Bunlarla beraber ekranımızı şöyle bir temizleyelim. Evet, şimdi BlackBerry Desktop Manager'ımızı açıyoruz. İkinci etaba geçtik. Program birazdan açılacak. Güncellemeleri kontrol edecek ve açılacak.
Açıldığı zaman ana menüde ortam kısmı var. Bu müzikleri attığımız, resimleri attığımız yer olan ortam dosyasına gireceğiz. Yani Roxio Media Manager programını açacağız şimdi. Evet, ortam bölümünü tıklıyoruz. Media Manager'ı başlat diyoruz. Evet, Roxio for BlackBerry şeklinde açacak. Tabi buraya geldiğimiz zaman aygıtlarım olarak görecek. Aşağıda gördüğünüz gibi aygıtlarım menüsü var. Burada iki tane seçenek var. Biri cihaz belleği, biri de hafıza kartının belleği. İki tane bellek var gördüğünüz gibi. Ben uygulama olarak gösterdiğim için size aygıt belleğine kaydedeceğim. Çünkü medya kartına kaydedersem cihaza bağlı olduğu için hata verecek ve medya kartına bağlanamayacak. P C'ye bağlıyken hafıza kartına bağlanamıyoruz. Bu yüzden ben bu işlemi aygıt belleği üzerinden yapacağım ama siz isterseniz cihaz belleği üzerine de kaydedebilirsiniz. Müzik menüsünün altına bir tane dosya açacağız. Java dosyası. Buraya Java diye yazıyorum. Evet, bu dosyayı açtım. Dosyanın bilgileri şu yan tarafta duruyor. Daha önce aşağıya almış olduğumuz bu penceremizi şimdi komple kopyalıyoruz. Bütün bilgilerini alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Dönüştürmeden kopyaladı, devam diyoruz. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra cihazımızın kendi belleğinin içerisinde bir Java dosyası var ve bu Java dosyasının içerisinde de temamız var. Bu temanın nasıl yapılacağı için diğer videomuzu takip etmenizi rica ediyorum sizden.